Gülsüm Hanım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Niye teşekkür ediyorsun?
Kolay gelsin deyince sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim dedim de.
Ha, ben de. Ha, şu mesele.
Benim azıcık, şu kadarcık bir aklım var, onu da sen alacaksın ha.
Ne kadar aklın var?
<laughs> Şu kadarcık.
Allah Allah.
Evet.
Sende ne akıllar var. Ey, sen var ya sen.
Evet. Ee,
Maşallahın var senin. Maşallahın. Sen zekisin. Sen arı gibi insansın.
Allah'ım yarabbim.
Evet.
Ee, sevgiler, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Gülsüm Hanım enerjik bomba gibi. Çok şükür ben iyiyim. Dedim kocacığıma dedim bir o ba hep şey iltifat yapıyor ya. Kocacığıma dedim bir ekmek kızartayım tereyağlı dedim. Yumurtalı köy yumurtasıyla dedim. Çayımı demledim. Çayım demlenirken ben de kahvaltı hazırlayayım dedim. Bu nereden geleceği, nereden edeceği belli olmaz. Beni korkuttu diye de tedbirliyim şimdi. Ondan sonra diyorum ya hep benim eşim çocuk ruhlu, çocuk ruhlu diye. Vallahi aynen öyle dediğim gibi. Hiç kendini lan nerelerdesin sen ya? Tövbe yarabbi. Bu arada
Aa, buradayım. Ana. Ya. Ya. Leyla Hanım, selamünaleyküm. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Çalışanlara kolay, Allah kolaylık versin. Nasılsınız? İyi misiniz?
ana selam. Dün yoktu, bugün var.
Ya işte bak. Her şey vade Cenab-ı Allah'ın.
Vadesi gelen gidiyor.
Evet. Bir gün bizimki de okunacak böyle. E, nasip olursa.
Nasip olsun.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Tamam. Selamınızı dinliyorum.
Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin.
Ekmeklerimiz de nar gibi kızardı.
Ha, ne güzel olmuş o. Ne güzel. Kıpkırmızı olmuş, kıpkırmızı.
İşte şimdi ben bir de şuradan iki domates alayım.
Tamam. Hayırdır Gülsüm Hanım, nereye gidiyorsun böyle?
Çeri domatesi alacağım.
Çeri domates mi?
Çeri çeri.
Ha, şu mesele. Evet arkadaşlar, yağıyor, yağıyor. Bir yağıyor, bir duruyor. Bir yağıyor, bir duruyor.
Bana bunu işte şey domatesi diye, Çanakkale domatesi diye aldım fidesini, biliyor musun bunu?
Evet, evet, aynen.
Bak, sahtekarlar, sahtekar çıktılar.
Ama olsun, o da güzel. O da güzel.
O da güzeldi ama yalan konuşmasınlar yani.
Olsun, daha iyi, daha iyi. Daha iyi.
Yalan konuşmamaları lazım. Ben buraya Çanakkale domatesi diktim. Bunu dikmedim ki.
Bunlar şimdi yiyeceğiz bunları.
Ben dün sabah, dünkü kahvaltıda istedim de sen çamur dedi.
Hı.
Kendi işin kendin yap diyorlar. Dur, Duruhan demiyorlar. Kendi işini kendin bilirsin. Kendi işini kendin yapar diye Duruhan demiyorlar atalarımız.
Hmm.
En iyisini sen bilirsin diyorlar.
Şu mesele.
Allah hiç kimseyi elinden, ayağından, kolundan bırakmasın Rabbim. Bakın ne güzel.
Amin, amin, amin.
Vallahi bakın.
Kıpkırmızı olmuş, kıpkırmızı. Oy, kurban olayım onlara.
Vallahi bunu şimdi bir biberlerimiz de hep mahvolmuş, kaybolmuş.
Seni seni Allah'tan bir şey olmaz zaten.
İnşallah Allah nasip ederse ölmez.
Sana burada öyle bir bahçe yapacağım var ya, jüllet jüllet. He, yok mu diyorsun?
E?
Olmaz mı diyorsun?
Olmaz demiyorum, nasip diyorum ya o, o.
He. Ha.
Bak sela verildi. Yarının garantisi yok.
Evet tabii her şey Allah'ın izni olacak bu iş.
Aynen. Allah nasip ederse ölmezse. İnşallah.
Tabii ki. İllahi.
Nasip. Bunları e, e, şey Sezgin abinin ablası dün geldi. Diyorsun diyor bunlar diye küçükler biraz daha büyüsünler diyor.
Hı.
E, haşla diyor ufak ufak dolaba koy diyor. Ben de onun için buraya hiçbir şey yapmayacağım. Zaten e, boş yerlere şöyle atarım yine seyrek yine de kazmayacağım. Bunlar bir de aşırı hoşvuran deriz bunlara. Güzel hoşvuranlarımı dolaba koyarım. Haşlayıp böyle sıkıp yoğurtlu sarımsaklı yaparım. Bir kavururum. Bir şeyler bir şeyler olur. Do- dolap boş duruyor orada. Doldururuz. Az daha büyüsün de yağmur da yağıyor ya. Şimdi şey yaparlar. Şimdi asma yapraklarım da büyümüştür belki bahçede.
Evet. Olabilir.
Ee, gitmeden bir koydum mudur şöyle beş kilo yaprak. Yağıyor ya. Tam yağmurda böyle toprağın kokusu var ya insanın burnunu nefesini açıyor. İhtiyaç vardı. Buna da ihtiyaç vardı. İnşallah ee, buradan gelmeden önce köyler falan her taraf yanıyordu. Arkadaşlarla işte yağmur yağmalar için, ülkenin selameti çıkması için Yasin toplamıştık. İş, kimin duasının kabul olduğunu bilemeyiz.
Tabii ki canım.
Rabbim e, bizden razı olduğu kulların arasına alsın dualarımızı, sevdiklerinin dualarının arasına alsın. Herkesin ne muradı varsa versin. Çok şükür.
Amin.
Vallahi hiç içeri gidesim bile gelmiyor. Isla, ıslanasım geliyor böyle.
Evet, e, diyorlar ki araba almışsın diyorlar, yeni mi almışsın diyorlar. E, tabii ki e, üçüncü el. İkinci el derler normalde. E, evet ben üçüncü el sahibi oluyorum.
Sen üçüncü oluyor. De, bayağı oldu herhalde. <coughs> Beş ay, altı ay oldu mu?
Evet evet oluyor.
Oldu.
Minnih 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 minnih.
Tuzumuzu da alalım.
Minnih minnih.
Soframızı da kuralım.
Ana orada siyah bir şey var, o ne?
Ne? Bu ne?
Ana.
Ben, ben de bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun?
<laughs> Yok. Sen belki incelen mi?
<laughs> İyi hadi görüşelim. Hadi biz yemeğimizi yiyelim hadi. Kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar.
Biri kırmızı, biri, biri siyah, biri beyaz.
Şimdi tuz tuz da getirdim. Tuzu tuzu. Oh mis gibi ekmeğini.
Ula arı geldi kulağımı dır dır ettiriyor ya.
Dün akşam soktu değil mi? Arı sokması kötü olur.
Kıpkırmızı ekmek kızartması derler. Yumurtalı günelik.
Hı, niye böyle toparlıyorlar?
Tereyağlı günelik.
Hı.
Arkadaşlar bizlere afiyet olsun.
Çayımızı da alalım.
Sizlere de ne afiyet, ne yiyorsanız, ne içiyorsanız sizlere de afiyet şeker olsun.
Hayırdır Celal Bey? Ağa sensin, paşa sensin.
Diyorum ki, şimdi içimden ne geçti biliyor musun?
Hı.
Gülsüm Hanım diyorum, şu kahvaltı diyorum, şu, şuralara koysa da diyorum, şurada diyorum rahat rahat içsem diyorum, oturduğum yerde diyorum.
Oldu, ağzına da vereyim mi?
O da olur. <laughs> O da olur.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe. Bu kadar, anan seni niye bu kadar hazır böyle şey rahat yetiştirmiş ben bilmiyorum ki.
Ben e, anamın biricik oğluyum.
Tamam da ben de bir anamın biricik kızıyım.
Yok, sende iki tane daha var geride.
Ama ilk kızıyım.
İlk kız olabilirsin.
Nazlı kızıyım.
Olabilir. Nazlı mazlı demedim, hemen kaptım ben seni bak. Ya.
Tövbe.
Evet, e, şimdi bazı yorumlar geliyor değerli ablarım ya. Ya bu tür insanlar benim sayfama gelmesin ya. Gerçekten. E, bizim e, sayfamız şöyle bir aile sayfası oluyor. Değerli arkadaşlar. Ondan sonra e, farklı farklı yorumlar geliyor. Farklı farklı. Fake hesapla gelmeyin arkadaşlar. Bana e, gelirseniz fake hesapla gelmeyin. Sakın. E, orijinal isminizle gelin ki ben de senin delikanlılığını göreyim. İnsanlığını göreyim ki bana o şekilde eleştiri yap. Ha beni eleştiri yapacaksan benim şahsıma eleştiri yapın arkadaşlar. E, farklı kanallardan yazmayın, etmeyin. E, çünkü biz e, bu yola çıktık, tamam. Ama e, bu yola sebep olanlardan da Allah razı olsun. E, bizi bu iş yerini açan Semoş'tur. Biz Semoş'la hiçbir kırgınlığımız yok, targınlığımız yok. Evet, e, gidemedim. Arabamız da var. E, kolum kırıldı, çatladı. Ondan sonra iş icabı. E, bazı sıkıntılar yaşadık. Yaşamadık değil yani. Şimdi sıkıntı yaşamayan insan olur mu? Olmaz. İlla olmaz. Herkesin kendine göre bir derdi var. Yani yok işte yok Semoş'la küs müsünüz? Yok Semoş'la şey misiniz? Ya bunlar yanlış bir şey. Biz aslında Semoş'la biz e, telefonda haberleşiyoruz. Bize bu iş yerini açan Semoş'tur. İnkar edemeyiz. Nankörlük yapamayız.
Ondan sonra yani e, eleştiri yapıyorsunuz madem, şahsimizi eleştiri yapın. Gülsüm Hanım'a işte şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Ya Gülsüm Hanım ya ne yapsın ya?
Ay.
Gülsüm Hanım ne yapsın, ne yapsın?
Yok vallahi ben şu anda kötü.
Ben gitmeyince Gülsüm Hanım gidebilir mi? Gidemez.
Yok bana bana şahsıma öyle şey değil. Bet, beddua almışsınız diyorlar.
Yok e, şi, valla e, onu oraya yazan demek ki kendisi beddua almış ki.
Kızların hakkını vermediniz diyorlar.
Ya arkadaşlar şimdi bak, kızların hakkını vermemişsiniz diyorsunuz da ben bunu her zaman size gündeme getirmek zorunda değilim. Yani yine kısadan bir söyleyeyim. Şimdi e, kızların hakkı niye verilmedi? Niye verilmedi? Rahmetli babamın bankaya borcu çıktı. Kredi çekmiş adam. Kimsenin haberi yok. Dedim ki e, onu bilmiyordular. Kredi borcu olduğunu bilmiyorlarmış. Ben de bilmiyordum. Hak istemeye kalktılar. Tamam dedim. Vereceğim dedim. Vereceğim dedim. Vermeyeyim demiyorum dedim bak. Vereceğim dedim. Ondan sonra ben e, ondan sonra e, tarlanın bir kısmına icra geldi.
Yerlere icra geldi.
Ondan sonra bankaya gittim. Bankada e, dedim ki e, bana babam dedi ki rahmetli iki buçuk milyon, iki buçuk milyar dedi kredi çektim oğlum dedi bana. Ben onu biliyorum. Ondan sonra bankaya ölüm raporunu götürdüm. Kadınlar e, şaşırdı. Aa dedi, amcamız öldü mü? Dedim öldü. Kaybettik amcayı dedim. Babayı dedim. Dedi bunun dedi bize çok borcu var dediler. Tamam mı? Tamam. Ben ölüm raporunu falan verdim. İtirazda bulundum. Ve avukatlık olduk. Ve avukata verdim. Ondan sonra ben dedim ki onlara, bunlara babamın dedim şu kadar borcu var. Ana parası otuz altı milyar. Faizinden beraber elli milyardı.
iki bin on yedide.
Dedim bu borcu ödeyeceğiz ortak. Bunlar dediler ki biz de hak da almıyoruz. Borç ödemiyoruz dediler. Ne yaparsın? Soruyorum sana ablacığım, soruyorum sana soruyorum. Ne yaparsın o zaman?
Benim öyle yüz dönüm, iki yüz dönüm tarlam yok ki. Abi üç parça yerim var.
Allah bereket versin ama işte
Ya buna da şükürler olsun. Yine burada kafamızı sokacak yerimiz var. Ama yanlış yap, yorum yapıyorsun yani. Burada bildiğin bilmediğin yerde yanlış yorumlar yapıyorsunuz.
günah keçisi ben. Val ger gerçekten ben işte bu YouTube'dan kendimi geri çekmemin sebebi
Ben hem babamın borcunu ödeyeceğim. Hem oraya buraya yer vereceğim. Ben ne, ne, ne yiyeceğim? Ben insan değil miyim ya? E sorun gidin sorun ya sorun.
tamam.
Ben bunlara dedim altın verin dedim kabul etmediler. Para verin dedim kabul etmediler. İlla dediler bir ocakta olsa dediler alacağız dediler. Sizin bilmediğiniz çok şeyler var. Ya ben açıklamak istemiyorum burada.
Mirası reddettiler, imza verdiler. Onları niye söylemediler?
Amirim miras edildi. edildi. Çıkmışsın sen burada kaç senelik olayı burada dile getirmeye uğraşıyorsun. Hiçbir şey yok. Gidin bir sorun ya. Yani kanalı olan kişilere sorun. Kardeşiniz, abiniz size niye hak vermedi? Niye yer vermedi? Bir, onu bir sorun ya. Değerli ablalarım, değerli kardeşim, bir saat,
Herkesin derdi var, yarası var, durur içerisinde. Bizimkisi maalesef.
e, bir saat ger, ger, gerildim. Kusura bakmayın. Hakkınızı da helal edin. E, o şekilde şahıslar bana soracaklarına kanal olan kişilere gitsinler. Onlara sorsunlar.
Ha, bir, bir tanesi de yazmış, e, beddua, Allah sizi çarpacak. İşte Semiye'nin hakkını yiyorsunuz. Semiye'nin bedduasını alıyorsunuz falan filan.
Ben
Ya ben bu yüzden uzak kalmak istedim arkadaşlar.
ben e, ben kimsenin hakkını yemiyoruz.
Sırf
Bak yemiyoruz. Herkese biz canımız gönlümüzden koparaktan hanımla beraber dedik ki birer sene fındıkları toplasınlar dedik.
kollarına birer bilezik at.
Bunlar hak olaraktan demedik bak. Hak olaraktan diye kelime çıkmadı ağzımızdan. Biz yine o insaniyetliğimizi yaptık.
Sadece
İnsaniyetliğimizi yaptık. Kanalı olanlara gidin sorun. Kardeşiniz size niye yer vermedi diye. Sorun ya sorun.
gelsinler bir yer.
Bana soruyorsunuz. Bana soruyorsunuz değil mi? Gidin onlara da sorun. Niye çekiniyorsunuz? Kimseden korkmayacaksınız arkadaşım. Allah'tan korkacaksınız. Allah korkusu olacak burada. Allah korkusu. Anladınız?
Biz hep kötü bilindi ya, bilindik ya.
Yani e,
Gerçekten kötü bilindik.
ya işte e, geliyorlar burada ben e, bana bu şekilde soruyorlar. Ya gidip de onun sayfasına yazın, onun sayfasına yazın, onun sayfasına yazın ya.
Mesela benim kolum kırıldı. Niye yengene gitmediniz? Niye demiyorsunuz?
Ben kolum çatladı.
Mesela bana yazanlar.
Bak ben, bak ben de kolum çatladı. Bana, beni kimse aramadı. Geçmiş olsun diye. Kimse aramadı. Siz neyin hesabını yapıyorsunuz? Ne yeğenlerim olsun, ne kardeşim olsun, ne bacım olsun, ne onlar olsun.
Hep
Beni kimse aramadı.
herkes kendi derdine düşmüş.
Siz neyin hesabını yapıyorsunuz?
Herkes kendi kendi herkes kendi derdine düşmüş arkadaşlar.
Ya.
Herkes kendinin
Neyse değerli ablalarım, değerli kardeşim, başlarınız, başınızı ağrıttık. Ee, bu şekilde böyle yorumlar geldiği zaman hak mak şey olaraktan so, yorumlar geldiği zaman ben e, gerçekten dallanıyorum yani.
herkesin kendi düşüncesi.
Gerçekten dallanıyorum. Yani gidin onlara bir sorun ya, Allah'ınızı severseniz ya.
Bu
Biz istedik de kardeşimiz bize hak vermedi derlerse gelin yüzüme tükürün ya.
arkadaşlar
Yüzüme tükürün, yüzüme. Ben size daha ne diyeyim abi? Daha ne diyeyim?
biz götürmeyeceğiz öbür dünyaya. Yine gelsinler, iyi olsunlar. Ben buraya taşındığım gün herkesi ben aradım. Dedim ki burası.
Bu saatten sonra zor. Gelemezler de edemezler de. Bu kadar da bu kadar basit.
Yok ben bu, buraya aa, eşimin yüzü.
Vallahi merhametli bir tane insan vardı. Onu da şişirdilerdi. O da en sonunda vazgeçti. O da rahmetli oldu gitti. Ben bu kadar diyorum.
Yok ben buraya buraya taşındım. Ocağı ev şenlendirdim.
Hanım çay oldu mu?
Herkesi ben kahvaltı, herkesi evime davet ettim. Dedim burası şenlensin, burası. Ben iyilik istedim ama benim iyiliğim, kıymetim bilinmedi.
Ama e, sizlerden rica ediyorum. Gidin. Kanallarına gidin. Onlara yazın. Onlara sorun. Kardeşin size niye yer vermedi deyin.
Yalanımız varsa abiden Allah
Allah'ınızı, kitabınızı severseniz sorun. Bu kadar söylüyorum. Başınız ağrıttım değerli ablalarım, kusura bakmayın.
bugün bugün böyle olsun. Gerçekten ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Ben artık kaldıramıyorum. Ben o yüzden uzak kalmak istiyorum. E, ki azıcık aşım olsun, kavgasız başım olsun diyorum. Sizleri seviyorum gerçekten. Allah rızası için. Allah rızası için sizlere yalvarıyorum. Gerçekten bilmediğiniz konular hakkında vebale girmeyin. Kimsenin günahını almayın.
Ya günahımı alıyorlar yani.
Olsun alsınlar.
Gerçekten günahımızı alıyorsunuz.
Biz de yeniliyoruz. Yeniliyoruz.
Ee, gerçekten günahımızı alıyorsunuz. Ee, ben e, tek sizden ricam, gidin kanallarına, gidin yorumlarını yazın. Ee, sorun, sorgulayın. Beni nasıl sorguluyorsanız, nasıl eleştiriyorsanız bu şekilde onlara da sorun. Vermedi, vermedi diyorlarsa gelin yüzüme tükürün ya.
Vallahi yüzüme tükürün ya.
Bak bugün adamcağız öldü gitti. Ne götürdü ki? Biz ne götüreceğiz ki? Dünyaya gelirken çıplak olarak geliyoruz arkadaşlar. Giderken de çıplak olarak gidiyoruz. O yüzden ben dünya malında gözüm yok. Sadece bak bu, buraya çıkmamın sebebi, tekrar dönmemin sebebi, ben o kadar güzel telefonlar aldım ki, o kadar e, onura oldum ki, Gülsüm Hanım seni orada görmek istiyoruz, seni e, şey yap. Ben güzel dostlar kazanmışım. Ama bir tane olsun, iki tane olsun ama güzel olsun, öz olsun, temiz olsun.
Vallahi ben de e, tek bir ricada bulunacağım. Bana e, fake hesapla gelip de benim sayfamda bana yorum falan yapmayın değerli arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. E, benim burada bir kitlemiz var bizim burada.
Benim yüz, on
Bizim bu kitlemiz bize yetiyor. Az olsun, uz olsun. Helalinden olsun. Yani ben başka bir şey demiyorum.
herkese açık kapım. Benim düşmanıma dahi kapım açık arkadaşlar.
Ama
Bana saygı duyana, ben bana bir adım gelene ben on adım giderim. Beni sevene ben, beni hayatında istemeyene, bana müsa, e, e, müsaadesi olmayana, ne diyeyim, nasıl diyeyim anlatayım. Müsait olmayana ben de müsait değilim bu saatten sonra. Bu kadarını söylüyorum, net söylüyorum. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet.
sizleri Allah'a emanet ediyorum değerli ablalarım. Başınızı artık hakkınızı helal edin. Dediğim gibi e, gidin onun sayfasına gidin, gidin onun sayfasına gidin. E, yorumlarınızı yazın. Kardeşiniz size niye yer vermedi diye sorun. Sorun ya sorun. Beni, e, beni eleştiriyorsanız beni eleştiren kişilere diyorum bak. Allah'ınızı kitabınızı severseniz gidin onun sayfasına yazın. Onun sayfasına yazın. Onun sayfasına yazın. Ayrımcılık yapmayın.
Herkesin şeyi var.
Ayrımcılık yapmayın lütfen.
Zaten dünyaya rezil olduk.
Rica ediyorum. Sorun. Fikirlerini alın. Görüşlerini alın. Eğer ki kardeşimiz bize yer vermedi diyorlarsa gelin burada bana yüzüme tükürün. Başka bir şey demiyorum.
Çaylar soğuyor.
Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Başınızı ağrıttık. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın.